Dostlar, YouTube'da, YouTube kanalımda bütün turşularımı değişik değişik, daha buna benzemeyen çok çok turşularım olduğunu bilin. Ve lütfen bizi izleyin. Abone olun, güzel fikirlerinizi söyleyin. Buyurun, herkes turşu yemeye gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Sevgili dostlar, bugün size farklı ve harika turşular hazırlayacağım. Böyle acur turşu, bu acur turşumuz var. Salatalık turşusu kuracağız. Kıl biber turşumuzu kuracağız. Fasulye turşusu kuracağız. Hobilik biber turşumuzdan kuracağız. Ve lahana turşusu kuracağız. Acılı sos yapacağız. Yani sos turşu yapacağız. Bakın, hiç yapmadım, ilk defa yapacağım. Ama çok beğendim yediğimde, size nasıl yapıldığını göstereceğim. Temiz otu turşusu kuracağız. Bu havuçları da bunların içlerine koyacağız. Hangi yerde değerlendirirsek orada. Hepinize hoşça kalın. Yapmaya devam. Dostlar, sarımsakları ezerek soyduğum için aroması çıkacaktır. Şimdi şöyle elma da hem turşumuzu besler hem de sirke yerine geçer. Şöyle dibine bir de limon atıyorum. Sonra da bakın acurlarımızın şu uç kısımlarını küçücük koparıp şöyle mümkün olduğu kadar üçe bölüyorum, ikiye bölüyorum ve yapmaya da devam ediyorum. Dostlar, burası çok sıcak. Biz Mersin'de oturuyoruz. Bizi her nereden izliyorsanız, hele serin yerlerden izliyorsanız, yazmayı kadın tepesine taktı demeyin. <laughs> Allah size söyleyeyim. Bura çok sıcak. Yazmayı tepenize de taktırıyor. <laughs> Gözünüze de. Bak dostlar, beş kilo turşumuz da buradan oldu ama şöyle.
Şunları koyabilirsin.
Evet. Getir onları da koyayım. İşte böylece doldu. üç dört tane de acı biber koymak istiyorum dostlar. Turşunun tadı acıdır.
Doldura doldura içeceğim.
Evet.
Bardak bardak turşu suyu içeceğim.
Burada hazırda temizlenmiş biberimiz var.
Anne başları zaten kopuk ya, onun acısı çıkar oraya. Sen ellerini acıtma, yola gideceksin gezmeye.
Aha.
Yazık değil mi sana?
Ne yazık olacak bana. Yani Allah yardım ederse gideceğim, etmezse yok. Şimdi ne yapacağım? Şöyle biraz sarımsak daha koyacağım. Altına koydum, üstüne de koyacağım. Sonra da şöyle iki tane elma dilimi yerleştireceğim. Yerleştirebilirsem ki yerleştirdim bile.
Yeter. Kapatamayacaksın yine. Ha, üstten kapanıyor onun kapağı.
Kapatırım. Kapatırım, sen hiç beni merak etme. Şimdi sıra geldi. Bu beş kiloluk dostlar, beş tane şeker koyacağım. iki, üç, dört ve beş.
Beş.
Şimdi bir, iki, üç, üç buçuk da şeker şeyi koyuyorum. Tuz. Şimdi sirkeyi de iki, üç,
Kilo başına bir bardak mı?
evet, dört ve beş. Üzerine de su ilave ettik mi bu iş tamam. Evet, bu kadar su yeterli. Azıcık daha koyalım dur suyunu. Çünkü niye? Bu kapak üstten kapaklanma olduğu için. Evet. Şimdi bunu veriyorum kızıma. Ve sıra geldi bunu da karıştırmaya.
Wow. Yorulduk dostlar. Artık elimiz,
Yağ bidonlarına turşu kuruyoruz.
evet, ne olmuş?
Her türlü faydalanıyoruz.
Her türlü faydalanıyoruz. Şimdi bunu yapacak olanlara kolay gelsin.
Ver sloganı.
Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Acur zamanı bol bol yapın. İlk çıkanlardan ben yaptım. Niye? Sizler izleyesiniz ve en doğru, en güzel, en ölçülü turşuyu yapasınız diye. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Allah bacağım ağrıdı ya.